Selamlar. Sizlere son günlerde keşfettiğim güzel ürünleri paylaşacağım. Bu katlanan sepetleri muhakkak internette görmüşsünüzdür ama fotoğraf haricinde videoda görmek çok daha net görüntü sağladığı için merak edenlere göstermek istedim. üç adet ürün satın aldım, bu şekilde katlanabilir. Öncelikle çamaşır sepetimiz var şu şekilde. yirmi yedi litre. Bayağı büyük. Çok rahat bir ailenin çamaşırlarını ya da bir makine çamaşırı içine alır. Evet, bu şekilde açıyoruz. Trendyol'dan aldım ben. Ee, bazı ürünlerde delik var falan denmiş. Bana öyle denk gelmedi. Ee, şuraları sert plastik. Şu kısımlar sert plastik. Şu katlanan kısımlar ise akordiyon mu deniyor bunlara? Oralar silikon. Zaten yumuşak olduğu için katlanabiliyor rahatça. Dar alanları olanlar, küçük banyoları olanlar ya da böyle leğen sepet tarzı şeylerden hoşlanmayanlar katlanan tercih edip ortadan kaldırabilirler rahatça. Ayrıca görüntü olarak da bence beyaz gri uyumu sade ve hoş görünüyor. Diğer ürünümüzü göstereyim. Hatta katlanışını da göstereyim tekrar. Evet, bu şekilde ince bir görüntüde. Sıradaki ürünüm bir kova. Şu şekilde. Evet, asmak için sanırım yer yapılmış burada. Bu arada on iki nokta sekiz litre yazıyor. Açayım sizlere. Yine aynı mantıkla. Altı sert plastik, üstü sert plastik. Açarken biraz zorluyor gibi ama tam oturuyor. Bu şekilde bayağı büyük bir kovaya dönüşüyor. Suyun rahat akması için sanırım şurası da böyle dizayn edilmiş. Diğer ürünüme geçeceğim. O da küçük bir badya diye geçiyor internette. Küçük bir leğen gibi. O da açıldığında bu şekilde. Küçük olduğu için silikon kısmı daha büyük tabii ki, katlanan kısım. Bu kaç litre? Bu da beş nokta yirmi beş litre. Mutfak işleri veya temizlik için düşünülebilir bu boyutta. Gayet ideal görünüyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.